Bir önceki pozisyonu değerlendirmiş olmanın verdiği özgüven ama Tembaya hiç düşünmedi.
Shane Larkin orta mesafeden kendisine pozisyon yarattı. Top.
Şu an bu isabet e, tabii bu üçlükten sonra Shane Larkin devrede.
Larkin bir de turnikeye gitti.
Topu bir saniye geride unuttuğunuz anda ayaklar önden gittiği için steps gidiyor.
Simon. Shane Larkin'e el üzerinden Shane Larkin.
Alan açmakta çok zorlandığı dakikalar şu anda.
Ama Jordan Morgan birazdan oyunda olacak. Chris Singleton'ın üçlüğü.
Ya oyun alanı paylaşmak adına kesinlikle bir kısa skora ihtiyacı var. Oo, çok önemli.
İkili oyun.
Anadolu Efes'te maçın başında bunu yapmak için Micic.
Krunoslav Simon. Simon çok sıcak son dönemde. Kenara baktı. Seti öğrendi Ergin Ataman'dan. Micic, Sertaç yanında biraz yer.
Şimdi Crocker Mbaye değişikliği yapacak Ufuk Sarıca büyük ihtimalle kaçan bu turnikeden sonra. Kolay adam eksilmediği için de iki tarafta şu an o şut ritmini bulabilmiş değil.
Larkin'den Vasilije Micic yine çembere gitti. Micic dönerek atışında ise Micic ayaklandı, ciddi bir şey yok.
İyi pas.
Micic'ten Pleiss'a, Tibor Pleiss işte top. Tony Crocker'dan yakın savunma var Micic'e. Shane Larkin. Onu Tony Taylor kovalıyor. Pleiss'ın perdesi. Shane Larkin üçlükte başlıyor. İlgi aldı Anadolu Efes. O da tek şut Bandırma deplasmanında. Shane Larkin üç sayılık atış sırası.
Başına Pınar Karşıyaka. Dolayısıyla Anadolu Efes'in bugün savunma reboundlarına ekstra dikkat etmesi gereken bir gün.
Simon'dan Pleiss'a. Tibor Pleiss, Jordan Morgan arkasında. Pleiss çengel atışı.
Shane Larkin'den topu adeta kurtarması, üzerine yaptığı asist.
Krunoslav Simon, D J Kennedy'nin ayağı bir an için kaydı.
Bunların ne kadar ince bir çizgide dolaştığını gösteriyor şu an bu sayıyla.
Shane Larkin. Pleiss iki de yazılabilir. Oyun durduğunda bakılacak. Shane Larkin. Larkin'den Singleton'a. Singleton, Pleiss orta mesafeden Pleiss. Chris Singleton orta mesafeden aldığı gibi top çen.
Çok arkadaş e, canlısı şekilde birbirlerine sarıldılar.
Faul hakkını doldurdu dört dakika dolmadan Pınar Karşıyaka ve
Flex bunun farkında değil.
Tony Taylor orta mesafeden Tony
Ayrıca da Crocker'ı sahanın içinde tutmaya devam ediyor.
Crocker turnikesi, bu da olmadı.
O bitirici pası çok doğru kararla vermeye başlayan Anadolu Efes hücumları. Micic üstü Larkin. Çok kolay bir dört sayı geldi dördüncü seri başı.
Tony Taylor üçlüklere devam edecek. Tony Taylor.
Çıkardı Metecan'a. Uzaklardan Metecan Birsen.
Diyor Anadolu Efes'te.
Tibor Pleiss. O da kendi dört faulüyle oyunda. Tony Taylor önünü boşalttı. Tony Taylor. Tony Taylor.
beş rebound oldu Metecan Birsen.
Tony Taylor girdi içeriye. Tony Taylor. Jordan Morgan. O bıraktı Metecan'a. Metecan Birsen, Buğrahan orada, Singleton orada. Kimse atmadı. Tekrar Taylor. Bir kişinin atmasını istemiş Topuk Sarıcan.
Evet, o yani Crocker'da Taylor'da atabilirdi, denemediler.
Tony Taylor ama içeri girdi. Turnikeyi bıraktı. Tony Taylor'dan Jordan Morgan'a. Tony Crocker. Metecan Birsen üç sayılık atışı. Metecan Birsen. Taylor da tabii ikileyince Yunus'a da bugün daha fazla görev düşebilir. M'Baye üç sayılık atışı.
Kolay geçmedi, geçmeyeceği de kesin yani.
Ki çok da yakın giden bir maç.
Evet.
Metecan Birsen, Metecan Birsen.
Oo.